Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve 2017 yılının ilk Rainbow Six Siege videosuna hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir yılda, yepyeni bir haftada ve yepyeni bir günde, yeni yılın ilk günün, yani ilk haftasının ilk gününde zaferle başlamayı ümit ettiğimiz Rainbow Six Siege dereceli maçımızla birlikteyiz. Şimdi Brezilya semalarına, favelaların bulunduğu yere yine Brezilya'nın bağrından kopup gelmiş cengaver bir abimizle başlayacağız ve zafer almaya çalışacağız. Erşan Kuneri yazmış kadroda yer var mı diye. Bu maçta doluyuz ama bir sonraki maçta inşallah eğer denk gelebilirsek oynarız Erşancım. Maksat kesinlikle eğlence. Arkadaşların da yazdığı gibi maksat kesinlikle eğlence. İyi oynayabiliriz, kötü oynayabiliriz, kazanabilir ya da kaybedebiliriz. Bunların hiçbiri önemli değil. Hani kazanırsak tamam, çok daha keyifli olur ama hani bu işin içerisinde kaybetmek de var. Biz sadece yaptığımız işten burada oturup 5-6 kişi neyse bu oyunu oynarken keyif almaktan, bu aldığımız keyfi de sizlere sunarken sizlere de keyif aldırmaktan keyif alan insanlar olduğumuz için buradaki anahtar kelimemiz keyif. Keyif alıyorsan sıkıntı yok demektir. Evet dostlar, her şey hazır, biz hazırız, dostlar hazır ve Rainbow Six Siege'e yavaştan artık başlıyoruz ve işin en önemli yerinde takım arkadaşlarımızla birlikte zafere gitme görevinde Capitao ile birlikte takımdaki yerimizi aldık, başlıyoruz.
To locate the biohazard container.
Haydi bakalım. Dead Punisher eşi almış.
Well done.
Ash, Sledge, Twitch, Hibana ve Capitao beşlisiyle gidiyoruz.
Biohazard container located.
Birbirinden renkli, birbirinden güzel insanlarla birlikte bakalım zaferi getirebilecek miyiz? Şuradan bir yudum çay alayım. Buradan da bu abilerime valla bir yandan çay içer, bir yandan da basar basar şey yaparım.
10 seconds before insertion.
Y'ye basar basar işaretlerim. Allah cezanı vermesin. Boz onu, boz.
In 5 seconds.
Aman. Boz. Eksik kalma. <laughs> Bizden birisi de içeriymiş, kafa sallandırıyordur o.
Proceed to biohazard container location.
Kafa sallıyordur onunla. Hafız bir dur. Ablacığım çıkacaksın mı? Eş. Aha gitti bizden biri.
Ya abi çıkmayın mıyım?
Spike yok, spike yok, dikkat et.
Bir saniye.
Spike yok.
Adam bakıyor dedi. Abi buradan vurdun direkt. Nerede? Allah Allah.
Mete abi.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Sol tarafında abi. Evet orada.
Ben kafa göz bir şey görebilirim. Aha. Şşş, ses çıkartma.
Adam.
Yaz bunu. 2017'nin ilk kili bu. İlk headshot'ı, ilk kafası. Bunları not edelim. 2017 yılında Rainbow Six Siege böyle başladı diyeceğiz. Günü geldiğinde. Hadi bakalım. Bir kamera beni işaretler gibi oldu ama göremedim. Neyse, dostlarımıza yardıma gidelim. Burada temiz duruyor. İki kişi oradan bindirdi. Eşle biz de buradan bindirebilirsek.
<laughs> Elektrikli duvara çarptım. Burası şey, ben şuradan bindireceğim.
Hostile activity. Resume securing the container.
Aha eş girdi. Vallahi eş girdi. Dead Punisher çılgınsın.
Protect the bio container.
Bir kill de o aldı. Çok iyisiniz çocuklar.
Stop securing the container.
Sakin. Aha gitti Dead.
Sol kenardaki oda.
3'e 3 kaldık. Ben camdan zorlayacağım. Bir saniye. Anam. Ulan Smoke, ben de senin gazına alev atmazsam gazında yakacağım seni. Kendi gazını soldurarak öldüreceğim. Hop. Smoke. Ha, diğer duvardan basmış o ya. Odanın diğer tarafında o büyük ihtimalle. Hop, şuraya çık. Buradan görüntü yok.
Abi o soldan açtığın cam boştu galiba ya.
Abiler öyle diyorsanız sizi kıracak değilim.
Oda. Aynen.
Bu camdan ilerlerim o zaman. Bismillah. Hoppa. 2 vs 3 kaldık. Hadi bakalım 3'e 2 kaldık. Şöyle bir drone. İçeriği bir kolaçan edelim. Anam orada biri mi yatıyor lan? Lan! Ah be. Harikasın Titanic. Bu sefer batan biz olmuyoruz Titanic'cim.
Alttan devam abi.
Hop. Bura temiz. Şöyle bir koyayım.
Abi solundaki odada Rook vardı.
Bir saniye abi. Eyvallah.
Smoke karşı tarafta radyonun alt.
Hop hop hop.
Aynen gördüm.
<laughs> Aynen kaçtı. Smoke gazını bırakmadan kaçtı bu sefer.
4 last operator standing.
Genelde korktu mu gazını bırakırdı. Titanic harikasın abi. Bir tek Rook kaldı. Yalnız ben bir aha, ses duydum diyecektim ki yakında.
O Rook kaldı abi.
Lan! Üzdü, üzdü, üzdü. Ölmemem lazım. Ölürsem biter. Ölürsem biter. Arkadaşımız yaralı çünkü. Hop şu bir.
15.
Güzel fotoğraf. Dedem bir de şunu ye.
10 seconds left.
Gel lan buraya. İşte bu. Zaferle başlamaları gerekiyordu 2017'de Rainbow Six Siege'e.
Adam oynuyor ya.
Zaferle başladık. Estağfurullah dostlar. Hep birlikte yaptık bu işi. Sizler de oynadınız yani. Sizler de elinizden geleni yaptınız. Güzel başladık. Zaferle başladık. Hadi bakalım. Şimdi saldırdık. Önce saldırdık. Şimdi içleri ısıtarak savunma yapalım derim ben. Ne diyorsunuz? Rook'la gidelim. Haydi. Rook'la içleri ısıtarak savunma zamanı. Doktorumuz var. Hani şırıngasıyla bize mutluluk verirken mermileriyle düşmana kötülükler yaşatacak, onlara hüzünlü dakikalar yaşatacak bir doktorumuz.
Abi istersen doku falan verebilirim.
Elektrikçimiz, banditimiz. Yok yok abi eyvallah. Frost'umuz. Karşı takımı kapanına kıstırarak onları hani bir çember içine alabilecek, onları zor duruma sokacak bir Frost'umuz. Küçük sürprizlere hayır diyecek bir Jäger'ımız. Küçük sürprizlerden kastımız ne? Düşmanın atacağı el bombaları vesaire. Ve içleri ısıtacak bendeniz. Hani Taze taze gelmiş, önünüze getirilmiş bir çay gibi olurum bazen içliklerimle. O içliği giydiğinizde taptaze bir çay içmişsin, için ısınmışçasını hissedersin. Ya da bir white chocolate mocha'dır, efendime söyleyeyim bir üçü bir aradadır, sütlü köpüklüdür.
Need to protect the biohazard container. Secure the room.
İçmiş gibi olursun, espresso içmiş gibi olursun. Artık ne seviyorsan. Onu buraya değil de.
Drone yan tarafını kapatabilir misin ya?
İşte böyle bir takım olarak savunurken de sizlere zafer tattırmak amacıyla şu birinci reinforce hocam.
OpFor drone has found the biohazard container.
Şu da bizim ikinci reinforce'umuz olsun. Beyler şu da içlikleriniz. Reinforce yapmayan içlik yok. Önce iş sonra içlik. Hoppa.
10 seconds to insertion.
Şurayı da kapatalım. Niye olmadı?
5 seconds.
Kalkanla kapatayım şurayı diyecektim ama. Allah Allah. Buraya önceden kalkan koyamıyor muyduk ya?
OpFor has located the biohazard container.
Dur. Dur. Şöyle bari koyayım da geçişi bir nebze engellensin yani. Bir nebze. Onlar iki kişi o <laughs> kalkanın arkasına iki kişi geçmişler. Ben de buraya geçeyim bari, ne yapayım. Ben de buraya pısayım. Şuradan keserim. Yalnız buradan yeme ihtimalim çok fazla. Arkamda işaretlediğim duvardan yeme ihtimalim fazla. Neyse, sağlık olsun. Hayırlısı. Doktor geç. Gel benim yanımda dur.
Dışarıdan geliyor bu taraf.
Doktor civanım, doktor doktor civanım, seni istiyor canım. Gel sana varayım. Kemal Sunal'ın Doktor Civanım. İzlemediyseniz izleyin dostlar. Neydi? Nasıldı o şey? Güneş giren eve doktor girmez, güneş girmeyen eve doktor girer mevzusuydu değil mi o? Tamam. Ben güneşi soktum hocam eve. Tüm bölgeye soktum. E hadi. Hoş gelin, güzel gelin dostlar ya. Güzelsin Dead Punisher. Dördü dördüz. Anam. Şu. Acada kapı, o dil bizde yok hafız. O bizde yok.
Sana Hibana açabilir, dikkat et.
Nereye
Lan! Senin o küçük böceğini bozarım. Var var, burada bir şeyler var bu camda. Aha. Oo Sledge babacığım. Sakin. Dedem sakin. Şşş. Uf. Kafandaki sivilceyi aldım Sledge ama götürüyordun sen de beni.
Protect the biohazard container.
Yaptın o küçük sürprizini gene. 81'e düştü canım.
Biohazard container securing paused. Take out the hostage.
Burası temiz. Bir dakika.
Çok iyi.
Op 4, last stop standing.
Son adam. Buradan gelebilir. Şura temiz. Arka temiz. Aa, üst dedi.
Burada açtım yerde.
Hafız.
Wait wait.
Bana buradan gelecekmiş gibi geldi ama. Lan nasıl bir üst? Adam kiremitlerin orada yukarıda anteni mi düzeltiyor?
Down to 15 seconds.
Nasıl bir üst bu ya? Buradan gelecek. Başka gelebilecek yer.
Time expires in 10 seconds.
Alttan girmez diye zannediyorum ama. Hadi oğlum. Son 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5 seconds remaining.
Lan yeni yıla girerken böyle heyecanlanmadık.
The biohazard container.
Diyecektim ki Punisher sapladı mermiyi. Güzel. Oo, tam koşu yoluna atmış. Hibana'nın koşu yoluyla o birleşim noktasında kesiştirmiş mermiyi. Kavuşturmuş birbirine Hibana'yla. Pekala dostlar. O halde az önce kafasındaki sivilceyi aldığımız Sledge ile bu sefer biz düşmanların çeşitli yerlerindeki sivilceleri almak üzere Sledge olarak saldırmaya çalışalım. Ash ve Sledge hazır. Onlara kim katılacak? Buck geldi. Soğukkanlıyla Termite geldi. Ayşe, bence Ayşe'de bir Glaz havası var ya. Glaz gelecek gibi. Blackbeard mi yoksa? Ne alacaksın ya? O Blackbeard geldi. Ben Glaz bekliyorum ama Blackbeard geldi.
Proceed to biohazard container
Hadi bakalım.
Evet, Spunky'le dikkat.
location.
Cam açlar.
Haydi bakalım. Camlara dikkat. Spawn kill'lere dikkat. Sakin olalım dostlar. Şu bir. Şu iki. Şu üç, gaza geldik. Anam. Kim? Biri var. Nerede var? Göremedim bir türlü. Lan. Oho, doktor. Doktor civanım. Popişinden saplarım.
Açabilir mi? Diyeceğim de orada yok.
Acımam yarim canım. Popişinden saplarım. Hey. Doktor civanım. Hoppa.
Secure the room. Protect the bio container. One, stop securing the container.
Aha, enemy detected. Lan. Bak bak bak, bandit'e bak. Çakal gel buraya gel.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Gel buraya gel.
Abi içeride ya.
Secure the container.
İşte bu.
Success.
Güzel. İyi gidiyoruz çocuklar. 12 dakikada 3-0'a getirdiler durumu. 4'e 0 oynuyoruz, bu güzel.
Haydi bakalım. Çay verenlerimiz çok olsun. Su verenlerimiz çok olsun. Doktorlarımıza hani çok fazla işimiz düşmesin. Tabii ki yani doktorlarımız her şeyimiz, onlar tabii ki çok önemli insanlar ama sağlığımız saatimiz yerimizde olsun. Allah hani tedavisi olmayan hastalık vermesin. O şekilde götürmesin en azından doktora. Ama ben takımıma ve lorduma, tabii ki Lord Taçanka'ya hem şırıngamla bir güzellik katabilmek, onlara destek olabilmek adına doktor olup karşı takıma da dediğim gibi kurşunlarımla eziyet çektirmeye çalışacağım. Acı çektirmeye çalışacağım. Lord Taçanka ve adamları <laughs> estağfurullah senin gazın falan yok arkadaşlar. Başta da dediğimiz gibi eğleniyorsak sıkıntı yok. Kazan kaybet hiç fark etmez.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
İsterse hepimiz kapır olalım ya. Ne olacak? Ya plat olmayalım, kapır olalım. Ha plat bizim için bir hedef. Koyduğumuz bir hedef. Hedef koyduğunda bazı şeylere çok daha emin adımla gidersin
Biraz
Aman Op 4 located the biohazard container.
yani. Mesela bu reinforce'larımız o plata gidebilmek için yapılıyor, tamam mı? Hani bunun da bir amacı var. Yani şunu yaparken bile eğlenebiliyorsan ve eğlendirebiliyorsan ne mutlu. Gerisi önemli değil. Lan kırılmadı ya. Bak kanka telefonla konuşuyorum demiş mesela. Adam telefonla konuşarak oynarken eğleniyorsa diyebilecek bir şey yok. Eğlensin.
Down to 10 seconds.
Drone'u vuracaktım, vuramadım ya. Kayboldu drone.
5 seconds and counting.
Yani eğlenin, gerisi önemli değil dostlar ya. Hepimizin gideceği yer belli.
Op 4 drone has located the biohazard container.
Hepimiz bir gün gideceğiz. O yüzden eğlenelim bari ya. Hani keyif alalım. Yaşayalım. Yaşattığımıza değsin. Yaşadığımıza yaşattığımıza değsin. Güzel yaşayalım. Şuraları kapatalım. Cereyan yapmasın. Şurayı kapatalım.
Op 4 is securing the biohazard container.
Anam. Lan ne oluyor?
They ceased attempting to secure the container.
Oğlum ne ara içeri girdi? Aa bomba geldi. Allah.
Abi öyle artık ya.
Can bas. Can bas. Aha girdi girdi girdi. Girdi biri. As. Görmüştüm onu ya. Ah gördüm onu ya. O gireni görmüştüm be. Hadi çocuklar. Bas. O C4 tam bir oturaydı var ya, ne tatlış olurdu.
One friendly.
2017'nin ilk Rainbow Six'i çok aksiyonlu başladı.
Op 4, last stop standing.
Nasıl? Ah! Oha berabere bitti. Bir puan bize verdi, bir puan onlara verdi. 4-1 yendik.
Oh be.
Bir senenin 2017'nin Rainbow Six Siege'i bu kadar enteresan, bu kadar aksiyonlu başlayabilirdi. Zaferle başladık. Yılın ilk videosunu zaferle kapatıyoruz sevgili dostlar. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Oynayan ve izleyen tüm dostlara sonsuz teşekkürler. Yepyeni bir Rainbow Six Siege dereceli mücadelesinde daha görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Sürçülisanım var ise affola. Görüşmek üzere. Saygı ve sevgiyle efendim. Hoşçakalın.